Evet arkadaşlar, tekrar video çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte rebrawl Legacy oynayacağız arkadaşlar. Bak, bu videoyu daha yeni atıyorum. Oyun baya güzel. Ben bunları video çekmeden önce biraz oynamıştım. Sonra sizinle beraber oynamak istedim. O yüzden hadi bakalım oynayalım şimdi. Bu gerçek Brawl Stars değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, bakın. Gerçek Brawl Stars değil. Biz böyle e, bir maç yaparak e, bir de şey yapacağız arkadaşlar. Bir maç yaparak bir de e, karakter çıkaracağız. Biz öyle, ben öyle yapmayı düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi profil de arkadaşlar, yani bu Brawl Stars'ın ilk yani güncellemesinde gibi şey yani profil. Ama gerçek profil değil yani, Brawl Stars'dan verilmiş. Tara. Anam sen çok güçlüydün. Aha öldü. Her yeri baksana, ateş edince de her yeri yok ediyor yani. Gerçekten çok çok iyi. Arkadaşlar. Evet. Oo! Sen bana mı vuruyorsun? Ölürsün öyle. Vurursan ölürsün yani. Bana vuramazsınız lan. Ben oyunun kralıyım. Hepsine saldırayım. Adamları yok et. Arkadaşlar. Şöyle şunları da alayım. Vay be. Oğlum oyun efsane yalnız arkadaşlar. Ha, hesaplaşma girdi. Pem'le beraber hesaplaşmaya girdik arkadaşlar. Şöyle arayalım, bir yerleri kırayalım. Aha, Pem de öldü zaten. Pembe herhalde kendini zehirde öldürdü. Çünkü daha onu bulamamıştım arkadaşlar. Hadi bakalım kutu açalım, bakalım ne çıkıyor. Ve Poco çıkıyor arkadaşlar. Poco çıkıyor. Bayağı karakterim oldu. Onu da size göstermek istiyorum. Bunlar efsanevi savaşçı arkadaşlar. Bakın. Bak otuz yediye elli üç karakter, yani çok var. Bak Frank'imiz bile var arkadaşlar.
Frank'le oynamak isterdim bakın. Lolo. Evet, gördüğünüz gibi bizim Frank'imiz. Neyse biz kendi bot ıı, şeyimize ge gelelim. Evet. Buna. Bu dostluk maçında habire dostluk maçında oynayacağım arkadaşlar. Onu bu videolarda gördüm. O yüzden ben de öyle yapmaya karar verdim. Yani ben de video çek ve video izliyorum yani. Yani izlemeyeyim mi? Böyle benim gibi X Recorder'ı kullanan kişiler var. Bu video çekince. Yani baya güzel bir oyun arkadaşlar aslında. Ben niye ona ıskı, ıskılıyorum? Ama öldüremezsin ki. Çünkü ben kocamanım ve canıma bak. Yani o kadar güçlüyüm ki. Aha normal şey. Normal Rico. Oha uzaktan öldürdüm yalnız arkadaşlar, fark ettiniz mi? Uy çok güçlü ya. Abi bundan şey e, hiç şey almadan kazanırsın resmen. Hiç e, yük almadan kazanırsın resmen ya. Hello guys. Ben sana saldıramıyorum guys. Hop. Arkadaşlar acayip güçlü yalnız. Ha. Abi o robotunla şimdi ne yapacaksın ki? Al. Bak öldüremiyor. <laughs> Heh, gel. Uzaktan e, sıkarak arkadaşlar öldürdüm tabii ki de. Evet, oyunda da gerçek ismimi yazdım arkadaşlar. Aslında ismimi değiştirdim. Ahmet Alp Y T Yılmaz yaptım. Ve karakterimiz Jesse geliyor arkadaşlar. Jesse geliyor. Bu da efsanevi savaşçımız. Ona yirmi dört efsanevi savaşçı. Evet, bakalım. Kaç karakterimiz oldu? otuz dokuz karakterimiz olmuş arkadaşlar. Dur seni yükseltmeyeceğim. Frankler'den oynarız bakın. Arkadaşlar şeyim var arkadaşlar. Bakın. Spike'ım var. Crow'um var. Leon'um var. Gördüğünüz gibi yani bayağı pro bir isim. Neyse oynayalım. Yani onu şey o, oyunu ilk oynadığımda çıkmıştı o Brawl Stars'daki normal efsaneviler.
Her savaşçı kendi başına Brawl. Bu gerçek Brawl Stars değil arkadaşlar. Sadece oyunun başlangıcını ve profilini aynı yapmışlar. Yani karakterlerin çoğu yok. Mesela bu kullandığım karakterim yok. Ben şöyle önümü açayım. Dınk dınk dınk. Hop şu da öldü. Ben ateş ediyorum. Rastgele ateş ediyorum arkadaşlar. Arkadan birisi gelebilir diye. Aha. Sen de gittin. Adamın yalnız gözünün önünde kestik çünkü burada bir yerlerde adam vardı. Oha yokmuş lan. Aha. Ateş ettiği yerde. Aha Daryl. Daryl dur seni alacağım, şu yükleri toplayayım be. Neredesin Daryl? Aha. Arkadaşlar <laughs> abimin sesi. Koşarak aldım. Çünkü öyle yavaş gittiği için o yüzden koşarak aldım. Boşuna kullanmadım yani. Şunları bir açayım, içinde de olabilir. Aslında olmaz da. Bu girmiş olabilir, o yüzden kırıyorum. Birisi kaldı, nerede o? Bu arada her yeri yıktık. Aha. <laughs> Hiçbir yerde bir şey kalmadı ya. Hı. Şunları da yakalım. Tamam, hiçbir şey yok. Neredesin artık, seni saklanarak bulmam. Aha. Cini. Evet, bunu da aldık arkadaşlar bu maçı. Habire birinci olduk yalnız. Ve kupa kazanmıyoruz. Çünkü kupamız full bakın. Evet, açıyoruz. Ve Carol geliyor arkadaşlar. Efsanevimiz. Carol geliyor. Bunların atışı normal arkadaşlar. Bak isimleri bile değişik. Tekrar bir oynayalım. Ay habire aynı karakterle oynuyor çünkü en sevdiğim karakter bu arkadaşlar. Tek hesaplaşma. Her savaşçı kendi başına. Bravo. Şurada Crow var. Crow gel bakalım. Evet, Crow'u öldürdük hemen de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani acayip güçlü bir karakter. Yani her yeri alayım ben şöyle. Yıkmaya başladım. Ben şöyle her yeri yıkacağım. Bir şey kalmasın. Çünkü kolay bulayım diye.
Hiçbir yerde bir şey kalmasın. Evet. Bir de adam kalmasın. <laughs> Oha, diğerini nasıl öldürdüm? Onun önünde Colt vardı. Penny'yi öldürmüşüm. Üstten baktım arkadaşlar. E Penny burada. He, bot dokuzmuş o. Demin öldürdüğüm bot altıydı. Ben de diyorum bug mu girdi. Ben he, şurayı kıracaktım. Her yeri kırayım. Kır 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 kır. Bakın nasıl gönderdim. Dur seni de keselim zaten, kaçmana gerek yok. Öldüm çünkü. Çıkışa bakalım. Ve bir kutu açalım. Arkadaşlar bu, bu da efsanevimiz. Bakalım ismi neymiş? Ted Rocket Girl Puff. Oğlum bu kızı di Girl yazıyor vallahi, çok komik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonu değil. Çünkü ama iki dakikada oynayalım yani. Hesaplaşma, tek hesaplaşma. Her savaş kendi başına. Bravo. Brawl Stars. Aha Mortis. Mortin gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel, kaçma kaçma. Ha, öldün zaten. Bak kaçtım boşuna çünkü öldüm. Ben yük falan almayacağım çünkü çok güçlü böyle. Evet bu da öldü. Bunları sizin için kırıyorum zaten. Bak çünkü öldü bak. Gördüğünüz gibi öldü arkadaşlar yani. Yük almasak bile yük almasak bile öldürüyor yani. Bunları adamlar için bırakıyorum. Arkadaşlar bu oyun güzel yani. Rebrawl Legacy ismi. Acayip güzel. Güncelleme de yoktu yüklediğimde. O yüzden güncellemesiz oynayabildim. Neyse ben yükleri alayım artık. Kimse kalmadı. Aha varmış lan. Aa, yüklerimi çalıyor şerefsiz. Hırsız. Şeyimi atmayacağım.
Evet, Jesse'yi de öldürdük. Penny nereden ateş ediyor? Oha, Penny'yi aldım bile ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dur şu son kutuyu da açalım. Evet arkadaşlar, cin çıktı. Yeni efsanevimiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle ile birlikte çok güzel oyunlar oynadık. Hadi bakalım, bay bay.